S Q L Server Eğitimleri kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yavuz Selim Kart. Bugünkü e, dersimiz Northwind sorgu örnekleri beş. Northwind sorguları yazmaya devam ediyoruz. E, ve farklı farklı birçok örnek yaparak bu sorguları eşsiz bir hale sokmaya çalışacağım. Yani e, nette bulabileceğiniz en büyük sorgu örneğine getirmeye çalışıyorum. Umarım olacaktır. E, temel sorgulardan başlamıştık ve e, yavaş yavaş kademe kademe sorguların zorluk düzeyini de artırarak gideceğiz. Ee, sizin pratik yapmanız ve el alışkanlığı kazanmanız için bunları böyle e, yavaştan başlayarak e, anlatmaya e, devam ediyorum. Şimdi çalışanların adlarını A'dan Z'ye ve Z'den A'ya listeleyelim. Şimdi çalışan tablomuz neydi? Yıldız from dedik. Employees dedik. Employees. Employees dedikten sonra çalışanlar where dedik. Ee, ne yapmamız lazım? Çalışanların adlarını A'dan Z'ye listeleyelim. First name A S C. Şimdi bunu bu şekilde yazdığımız zaman bakın, pardon, <laughs> where dedim, yanlış oldu. Kafam karıştı bir anda. Order by first name A S C dedik. Şimdi e, bu şekilde çalıştırdığım zaman gördüğünüz gibi, tabii şurayı şöyle yapalım. First name diyelim ki sadece o kolonu görelim. A'dan Z'ye gördüğünüz gibi listelenmiş oldu. Peki benzer şekilde e, yıldız from dedik. Employees tablosu order by order by e, first name dedik. Tersten sıralamak için ne yapmak lazım? Tersten sıralamak içinse desc ifadesini kolondan sonra kullanmamız lazım. Order by kolon sıralama ifadesi. Ve biz bunu bu şekilde yapıp çalıştırdığımız anda gördüğünüz gibi e, alfabedeki sıralamaya göre son harf S, yani buradaki verilere göre ve ilk harfimiz A ile başladı. Gördüğünüz gibi burada birkaç tane daha kelime var. E, S Q L Server bunları kendi içinde analiz ediyor. Gördüğünüz gibi D harfi N harfinden daha önce geldiği için üçüncü harflere dikkat edin. Burada e, bunun sıralamasında bunu en sona attı. Bunu onun üzerine attı tersten sıralamada. Öbür türlü baştan sıralamada, yani A'dan Z'ye sıralamada D N harfinden daha önce geldiği için Andrew en üste çıkmış oldu. Margaret de Michel de gördüğünüz gibi benzer şekillerde. Şimdi çalışanların adlarını A'dan Z'ye, soyadlarını Z'den A'ya listeleyelim. Bazen böyle şeyler de karşınıza çıkıyor olabilir. Çıkacaktır da. Şimdi select diyelim. Yıldız from dedik employees. Ee, tabi burada first name'i ve last name'i alacağız.
Last name'i alacağız bu işlemi görmek için. Order by diyoruz. Neye göre? A'dan Z'ye. A'dan Z'ye demiş. Neyi A'dan Z'ye görmek istiyoruz? First name. A S C virgül. Neyi e, Z'den A'ya görmek istiyoruz? Last name. Desc. Dest. Ay, yazamadık. Böyle yazdık ve olmuş oldu. Çalıştırdığımız anda gördüğünüz gibi bakın Andrew Fuller, Andrew Dodds. Gördüğünüz gibi soyadını, last name'i Dodsworth, yani Fuller'den daha sonra gelmiş. Neden? Çünkü last name'i desc yaptık. Yani A S C artan, desc azalan. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde e, çıkmış oldu. Bunların sıralamasını, yani hangisi A'dan Z'ye, hangisi Z'den A'ya, bunları kafanızda belki bazen karışıklık olabilir. A S C A'dan başlıyor Z'ye gibi düşünebilirsiniz. D de zaten bunu bildikten sonra bu aklınızda kalacaktır. Z'den A'ya gibi düşünebilirsiniz. Ya da büyükten küçüğe, küçükten büyüğe gibi düşünebilirsiniz. Bu küçükten büyüğe, bu da büyükten küçüğe gibi düşünebilirsiniz. Şimdi şirket çalışanlarının ortalama yaşı nedir? Select yazıyoruz. Yıldız from dedik. Employees tablosunu çağırdık. Şimdi ortalama ifadesini bulmamız için ilk önce yaşlarını bulmamız lazım. Yaşlarını bulmamız için ne yapmamız lazım? Date, date, date diff ifadesini kullanacağız. Date diff ifadesinde ne istiyorduk? Yılı istiyorduk, değil mi? Yılı istedikten sonra başlangıç yılı neydi? Birth date'ti. Bitiş yılı neydi? Get date'ti. Ve biz bunu bu şekilde yapıp çalıştırdığımız anda bize ne veriyordu? Gördüğünüz gibi yılların bir listesini veriyordu. Tabii biz bunu yılların, yani yılların diyorum, yaşların bir listesini veriyordu. Bu yaşların ortalamasını almak için hemen bunun başına bir A V G koyuyorsunuz. Bu şekilde fonksiyonları yerine göre iç içe kullanabilirsiniz. Bakın burada bir get date var. Bu date diff'in içinde yer almış bir fonksiyon. Bu da A V G. Yani bu tamamen sizin mantığınıza kalmış ve kullanım amacına kalmış. Yani bu fonksiyonların içindeki aldıkları değere göre e, bu içeriye yapıları yazıyorsunuz. Bakın burada fonksiyon üzerine gelince e, returns int diyor. Yani dateDiff fonksiyonu bize integer bir e, sayısal bir değer döndürüyor diyor. A V G'ye bakıyorsunuz. A V G'nin de e, şu an benim diğer ekranımda çıkıyor bu görüntü. Şöyle yapalım. E, nasıl yapabiliriz? Şunu şuraya alsam. O da yine orada çıktı. Yani A V G'nin de e, Ortalama alıyor ve nümerik bir değer döndürüyor. Yani yine sayısal bir ifade döndürüyor. Get date gördüğünüz gibi return date time diyor. Bakın bir e, tarih ifadesi döndürüyor ki bunu şöyle de görebiliriz. Get date yapalım. Bunları zaten sonrasında uygulamalı şekilde göreceğiz. Gördüğünüz gibi bakın tarihsel bir ifade döndü. Ama mesela select e, başka bir şey yazsak, e, sayısallığın şu an aklıma gelmedi ama başka ifadelerde gördüğünüz gibi dateDiff gibi fonksiyonlarda integer dönüyor. A V G gibi ifadelerde bize ne dönmüş oluyor? Nümerik değerler dönmüş oluyor. Biz bu ifadeyi bu şekilde çalıştırdığımız anda bizim şirketimizin çalışanların toplam çalışanların toplam ortalama yaşı diyelim. Gördüğünüz gibi altmış beş olarak çıktığını görmüş olduk. Bu derste anlatacağım şeyler bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi çalışmalar, iyi öğrenmeler diliyorum.